Hello. Hello. Yani görünürde bunlar varsa kamera arkasında neler vardır siz düşünün. Tayland Pattaya'dan herkese selam arkadaşlar. Bugün Walking Street'e alternatif başka yerlere de başka eğlence mekanlarını da çekip göstereceğim sizlere. Başka sokakları. Şu anda saat biraz erken olduğu için mekanlar çok dolu değil ama sabırla beklerseniz eğlenceli yerleri görmüş olursunuz siz de. Hello. Evet, görüyorsunuz davet ediyor kadınlar. Sağlı sollu mekanlar var. Hello. Evet. Masaj salonları var burada da. Gerçi her yerde var sağlı sollu. Yani merkezi yerlerde, ana caddede değil de gelip buralarda masaj yaptırırsanız biraz daha hesaplı yaptırabilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Tayland'dan çok hareketli, çok eğlenceli videolar izlemek istiyorsanız, Aa, motor çarpıyordu burada, motorlara da dikkat edin. Bilgi sahibi olmak istiyorsanız, kazıklanmak, çarpılmamak istiyorsanız kanalımı takip edin. Pattaya'nın en işlek sokağı Walking Street'tir. İnsanlar genelde buraya geldiklerinde hep orada vakit geçirir ama orası da en pahalı yerdir Pattaya'da. Eğer alternatif yerler arıyorsanız Pattaya'nın ana caddesinin bir arka sokağında daha hesaplı, aynı eğlenceyi elde edebileceğiniz yerler de var. Şu anda saat yedi gibi çekimi yapıyorum ben. Eğer saat on gibi gelirseniz bu mekanların çoğu dolu olur. Şu anda orta seviye bir doluluk var, yoğunluk var ama ilerleyen vakitlerde gelirseniz veya hafta sonları uğrarsanız buralara da çok hareketlidir. Yani görebileceğiniz üzere sıra sıra mekanlar var. Burası da kısmen barlar sokağı gibi bir yer burada. Herkes buralara gelip çekim yapmıyor. Arka sokakları, ben size Tayland'ın arka sokaklarını da gösteriyorum. Herkesin girmediği yerlere girip burada da çekim yapıyorum. Evet, yabancı dayıları görebilirsiniz.
Asıl hareketli yere doğru gidiyorum şu anda. Hareketli sokağa doğru. Buradan yoğunluğu, trafiği görebilirsiniz. Asıl video şimdi başlıyor. Burada da bir sokak var. Bayağı uzun bir sokak ama ben ana yoldan gidip burayı göstereyim sizlere. Genelde Tayland'a gelenler, Pattaya'ya gelenler birkaç yeri gösterip geçiyorlar, belli başlı yerleri, ama arka sokaklarında böyle alternatif eğlence mekanları da var. Yabancıların daha çok tercih ettiği mekanlar aslında buraları. Artık size gösterilen mekanlar yani herkesin gittiği, ilk acemilerin gittiği yerler ama ben daha ikinci günden Muhammed arkadaşımın tavsiyesiyle buraya geldim. Onun da Tayland Aşkı diye bir Facebook kanalı var. Tayland hakkında birçok bilgiye ulaşmak isterseniz o Tayland Aşkı Facebook grubundan da Tayland hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Yani insanlara yardımcı oluyor o da. Bazı fenomenler gelin burada ilgileniriz deyip telefonlara bile bakmazken burada daha samimi ilgilenen, vakit ayıran, tavsiyeler veren insanlar da var yani. Evet, burada da barların, klapların olduğu sokaklar var. Bu şekilde. Yani buranın arka sokakları bile hareketli. Evet, trafik yoğunluğunu görebiliyorsunuz. Mekanlar şimdiden dolmuş.
Buakhao serüveni bu kadardı. Buradan da başka eğlence mekanlarına, sokaklarına devam edeceğim. O yüzden videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Tayland'dan çok hareketli, çok eğlenceli videolar izlemek istiyorsanız, bilgi sahibi olmak istiyorsanız, kazıklanmak, çarpılmamak istiyorsanız kanalımı takip edin. Diğer videolarda görüşmek üzere.